Dünyanın ilk elektronik mutabakat sitesi olan Kolay Mutabakat'ın kullanımını 3 basit aşama ile size anlatacağım. Hazırlık aşamasıyla başlayalım. KolayMutabakat.com sitesine giriş butonuna tıklayarak açılacak olan şifre paneli üzerinden giriş yapabiliriz. Şifre paneli üzerinde, giriş panelimiz üzerinde iki şekilde Kolay Mutabakat sitesine giriş yapabilmek mümkün. Bunlardan bir tanesi kullanıcı adınızı da oluşturan e-posta adresiniz ve daha önceden sizin oluşturduğunuz şifrenizi kullanarak doğrudan giriş yapabileceğiniz gibi. Eğer QNB Finansbank Dijital Köprü kullanıcısı iseniz QNB Finansbank Dijital Köprü platformu üzerinden de KolayMutabakat.com sitesine giriş yapabilirsiniz. Bunun için geleceğe Dijital Köprü linkini tıklayın. Doğrudan QNB Finansbank Dijital Köprü platformuna yönlendireceksiniz. Online işlemler menüsünden Dijital Köprü sekmesini kullanın. Müşteri numaranızı ve şifrenizi girdikten sonra açılacak olan panelde yetkiniz olan QNB Dijital Köprü platformu uygulamalarından Kolay Mutabakat'ı seçin ve Dijital Köprü üzerinden doğrudan KolayMutabakat.com sitesine ulaşmış olun. Ben kullanıcı adı şifremle doğrudan KolayMutabakat.com sitesinin içerisine giriş yapacağım. Şimdi ben kullanıcı adı şifremle KolayMutabakat.com sitesine giriş yapacağım. KolayMutabakat.com sitesine ilk girişinizde kullanıcı sözleşmesini onaylamanızı bekliyoruz. Kolay Mutabakat kullanıcı sözleşmesini ve kişisel verilerin korunma politikasını onaylamanız zorunlu. Eğer bu iki politikayı onaylamazsanız KolayMutabakat.com sitesine girişinize izin verilmeyecektir. Bunlardan üçüncüsü olan ise Kolay Mutabakat'ın pazarlama amaçlı kampanya, indirim ve haberlerden faydalanmakla ilgili bilgilendirme e-postası ya da SMS almak istiyorsanız bunu da tıklayabilirsiniz. Bu üç kullanıcı sözleşmesini kullandıkta, kabul ettikten sonra Kolay Mutabakat sitesinin içerisine doğrudan yönlendiriyorum. Kullanıcı sözleşmeleri ekranı yeni kullanıcı sözleşmelerinde bir güncelleme olmadığı sürece tekrar önünüze gelmeyecek. KolayMutabakat.com sitesinin içerisindeyim artık. Yetkili olduğum şirketin ünvanını burada görüyorum. Kullanıcı adım ve yetkili şirketimin vergi numarası ile ilişkili bilgileri de bu panel üzerinde karşılıyor beni. Şimdi yapmam gereken şey hazırlık aşamasını tamamlamak. Kolay Mutabakat'ı kullanıma hazır edebilmek için firma ayarları menüsünden firmamla ilişkin temel ayarları tamamlamam gerekiyor. Bunun için ekranımızın sağ tarafında bulunan menüye tıkladım. Öncelikli olarak kişisel profil ayarlarımı istersem yapabilirim. Buraya tıkladığımda açılacak olan menüde adımı, soyadımı, ünvanımı, Telefon numaralarımı, istersem hakkında küçük bir bilgi notu da buraya yazabilirim. Burada yazdığım bilgiler mutabakat yolladığım diğer şirket kullanıcıları tarafından görülebilir. O nedenle kişisel veri niteliğindedir. Bunu dikkate alarak kullanmanızı öneririm. İsterseniz fotoğrafınızı da buraya eklemek mümkün olabilir. Burada herhangi bir değişiklik yapmak zorunda değilsiniz. Tercihe bağlıdır. Şirket ayarlarımı tamamlayabilmek için firma ayarları bölümüne girip buradaki temel ayarları tamamlamam gerekiyor. Öncelikli olarak bu menüde uygulama size nerelerde eksiklerinizin olduğu konusunda sizi bilgilendirecek. Örneğin şu an firma bilgileri tabındayım ve vergi dairem bilgisi eksik. Buraya vergi dairemi tamamlıyorum. Ticaret sicil numarası Türk Ticaret Kanunu'na göre mutabakat mektuplarında olması zorunlu bir bilgi. Ticaret sicil numaramı giriyorum. Adres bilgisi de yine Türk Ticaret Kanunu'na göre mutabakat verilerinde olması gereken, mutabakat mektuplarında olması gereken alanlardan bir tanesi. Ben buraya örnek bir adres yazıyorum. Şirket telefon numaramı yazabilirim. Fax numaramı yazabilirim. Arzu edersem ve kaydedebilirim. Artık şirket bilgilerim güncellendi. Bir sonraki aşama devam butonuyla ya da doğrudan bu ekran üzerinde ulaşabilirsiniz. Şirket logomuzu eklemek. Şirket logomuzu neden ekliyoruz uygulamanın içerisine? Mutabakat mektuplarımızda şirket logomuzun görülmesi hem şıklık açısından hem de kurumsal görünüm açısından tavsiye ettiğimiz bir şey. Bunun için daha önceden bilgisayarınıza bir şirket logonuzu indirmeniz gerekiyor. Daha sonra buradan o logoyu seçerek uygulamanın içerisine yükleyeceğiz. Ben örnek bir logo indirmiştim. İstersen buradan bunu ayarlarını yapabilirim. Kaydettim. Şirket kaşı ve imzamı yükleyebilirim. Yine bu mutabakat mektuplarında hem ekranda hem de mutabakat mektubunun en sonunda oluşturduğumuz PDF dokümanlarında kendi şirketinizin kaşeli ve imzalı bir imajının bulunması mutabakattaki resmi niteliğini kuvvetlendirir. O nedenle biz kaşe ve imza imajınızı da uygulamanın içerisine yüklemenizi öneririz. Bu zorunlu değil fakat olmasında fayda olduğunu düşünüyoruz. Bunun için buraya tıklayın.
Daha önceden bilgisayarınıza indirmiş olduğunuz örnek bir kaşe imza imajınızı burada uygulama içerisine yükleyin. Şirket kaşe ve imza imajımı da yükledim. Devam butonuna basıyorum. Firma bilgileri alanında iki tane ayar yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi kendine mutabakat gönderebilir ayarıdır. Kendine mutabakat gönderebilmek, bu alanı işaretlediğiniz zaman mutabakat gönderimi yaparken kendi e-postanıza ait diğer domainlere de gönderim yapabilmesine izin verir sistem. Normal şartlarda bunu yapamazsınız. Yani sizin domain uzantınız örneğin kolaymutabaka.com ise mutabakat göndereceğiniz kişilerin e-posta adreslerinde kolaymutabaka.com olmasına uygulama izin vermez. Fakat eğer buraya tıklarsanız artık buna izin verir. Bir diğer ayar domain kontrolü. Bu domain kontrolü ile şirketinizin domain adresini eğer buraya yazarsanız yalnızca bu domain adreslerine sahip olan e-posta adreslerine diğer şirketler gönderim yapabilir. O nedenle biz buraya bunun yazılmasını öneririz. Örneğin ben buraya Kolay Mutabakat'ın domain adresini yazıyorum. Bazı şirketlerde birden fazla domain adresi olabilir. Buraya birden fazla domain adresi de ekleyebilirsiniz. Yeni domain.com diyeyim örneğin. Böylece birden fazla ekleyebilirim. Çıkartmak istediklerim için ise buraya basarak tıklayabilirim. Devam ediyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra bu ekranda KolayMutabakat.com sitesi için kullanıcı listesi oluşturabilirsiniz. Yeni bir kullanıcı eklemek için buraya tıklıyoruz. E-posta adresini yazıyoruz. E-posta adresi bu kullanıcının kullanıcı adını oluşturuyor aynı zamanda. Burada 3 tane yetki seviyesi var. Şirket yetkilisi KolayMutabakat.com sitesi üzerinde şirketinize ilişkin tüm işlemler yapabilecek yetkiliyi ifade ediyor. Mutabakat yetkilisi mutabakat gönderebilir ve gelen mutabakatlara yanıt verebilir. Mutabakat yanıtlayıcı ise sadece kendisi bu şirkete gönderilmiş olan mutabakatlara yanıt verebilir. Fakat yeni bir mutabakat gönderimi yapamaz. Ben bu profile mutabakat yetkilisi profili veriyorum. İstersem adını soyadını da yazabilirim. Kaydettiğimde artık burada yeni bir kullanıcı oluşturuldu. Şifreyi oluşturmak için, bağlantısını yollamak için buraya bastığımda yeni kullanıcı @örnekşirket.com e-posta adresine bu kullanıcının sisteme girebilmesi için yeni bir şifre oluşturmasına ilişkin bir e-posta gönderimini yapmış oldum. Bu kullanıcı artık oradaki talimatı izleyerek KolayMutabakat.com sitesinin içerisine giriş yapabilir. Kullanıcı ayarlarımı da tamamladıktan sonra Uygulamalar ekranına gidebiliriz. Uygulamalar menüsünde ise kolay mutabakatın doğrudan entegrasyon yaptığı muhasebe yazılımların listesini görürsünüz. Eğer bunlardan birisiyle muhasebe yazılımı olarak kullanıyor iseniz KolayMutabakat üzerinden bu yazılımlarla doğrudan mutabakat verisi aktarım işlemini elektronik olarak yapabilmeniz mümkün. Böylece firma ayarlarımızı tamamlamış olduk. Son bir aşama kaldı. Bu da metin şablonları ayarları. Metin şablonları ayarlarında şunu yapıyoruz. KolayMutabakat üzerinden gönderilecek olan mutabakatların üzerinde bulunması gereken metinleri isterseniz kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Şablon yönetimi ekranı bu iş için tasarlanmış durumda. Buraya geliyoruz. Kolay mutabakatta bulunan mutabakat türleri burada gösteriliyor. Ben örneğin cari şablonlar kısmına geldim. Türkçe ve İngilizce olarak iki farklı şablon tanımlayabilmeniz mümkün. Cari mutabakatlar için bir şablon tasarımı yapacağım. Sistemin içerisinde örnek bir tasarım bulunuyor. Bu tasarımın düzeltme alanı burası. En sonunda oluşan mektupsa burada görülüyor. Biraz önce yüklediğimiz logomuz ve kaşe imza imajımız gördüğünüz gibi mektup tasarımının içerisine geldi. Buradaki bu değerler örnek değerler. Siz mutabakat yolladığınızdaki bir mutabakat verisinde otomatik olarak okunacak olan rakamlar. İşte şablona değişik yeni bir isim verebilirsiniz. Burada metin ayarları bölümü var. Burada yazdığınız kısım şu şekilde görünüyor. Şuradaki yüzde işaretleri arasındaki bölümler dinamik alanları ifade eder. O nedenle bunları değiştirmemeniz lazım. Ama buradaki bakiyesi ve örneğin şirketiniz üzerindeki cari hesabınız bakiyesi vermektedir diyor. Ya da işte şurada çeşitli şeyler var, ayarlar var. Not satırları bölümünde mutabakat olmaması durumunda cari hesap ekstrenizi siteye yüklemenizi ya da örneğin burada bir yazım hatası var. Düzeltiyorum. Ya da yeni bir satır ederiz dedik. Şablonu güncelle dediğimizde bakın buraya yanıt geldi. O bölüm. İstersen burada arzu ettiğim bütün değişiklikleri yapabilirim. Artık bu tasarım kalıcı olarak site içerisinde kullanılacak. Ta ki siz yeni bir tasarım yapasıya kadar KolayMutabakat bu tasarımı kullanmaya devam edecek. Hazırlık aşamalarını böylece tamamlamış olduk.
Bu işlemi sadece kolay mutabakatı ilk kullanmaya başladığınızda bir kez yapacaksınız. Bundan sonra artık hazırlık işlemleriyle ilgili bir iş yapmanıza gerek kalmayacak. Artık yeni bir mutabakatı nasıl yükleyebiliriz ve siteyi kullanmaya başlıyoruz kısmına geçebiliriz. Kolay mutabakat üzerinden mutabakat gönderim işlemine başlayabiliriz. Kolay mutabakata ihtiyaç duyduğu verileri iki şekilde yükleyebilmeniz mümkün. Bunlardan birincisi entegrasyon yoluyla bunu yapabilirsiniz. Eğer Kolay B veya Paraşüt kullanıyorsanız uygulama üzerindeki hazır entegrasyon özelliklerine faydalanarak hemen bu iki uygulama üzerinden verileri kolay mutabakata aktarabilmeniz mümkün. Diğer muhasebe yazılımları kullanıyor iseniz entegrasyon özellikleri hakkında bilgi almak için destek ekibimizle temas kurmanızı rica ederiz. Bir diğer veri yükleme yöntemi ise Excel'den veri yükleme yöntemi. Kullanıcılarımızın genelde tercih ettiği yöntem Excel'den veri yükleme yöntemidir. Ben şimdi size Excel'den nasıl kolayca verileri KolayMutabakat.com sitesi üzerine yükleyebileceğinizi göstereceğim. Yükleme için kullanacağımız hazır Excel dosyalarımızı raporlar ve şablonlar menüsü üzerine indirebilirsiniz. Eğer cari hesap mutabakatı yapacaksanız cari şablonu, BA veya BS mutabakatı yapacak iseniz BA BS şablonunu indirmeniz gerekiyor. Cari hesap şablonunu indirelim. Örnek şablon indi. İlk satır nasıl bir veri yüklemeniz gerektiği hakkında size bilgi amaçlı olarak bizim oluşturduğumuz veri. Buradaki kritik bilgiler: cari hesap kodu ve adı alanı mutlaka dolu olmak zorunda. Tutar alanı mutlaka dolu olmak zorunda. Keza para birimi, borç veya alacak olduğu bilgisi Excel dosyasında bulunmalı. Vergi numarası bu şirketi tarif ettiği için doğru bir şekilde mutlaka bulunmalı. Bu mutabakatların gönderilmesini arzu ettiğiniz e-posta adresi. Eğer e-posta adresi üzerine mutabakat yapamayacaksak, eğer biliyor iseniz fax numarası bilgisini Excel dosyası üzerinde oluşturmanız lazım. Ben örnek bir dosya oluşturdum. 4 satırlık. 4 tane firmaya mutabakat yollayacağız. Bunların bir tanesinde alacak bakiyesi var, diğerlerinde borç bakiyesi var ve çeşitli para birimlerinden oluşuyor. Firmaların vergi numaraları burada yer alıyor. Bir firmaya aynı anda hem TL hem USD bakiye yollayacağım. Aynı vergi numaralı şirkete farklı para birimlerinden iki mutabakat gönderimi yapacağız. Bu mutabakatların gitmesini arzu ettiğim e-posta adresleri burada yer alıyor ve fakslar da burada bulunuyor. Birazdan yükleyeceğim mutabakat verilerindeki ilgili satırlar buradaki e-posta adreslerine gönderilecek. Dolayısıyla firma ve e-posta adresi ilişkisinin doğru bir şekilde bu Excel dosyasında olması gerekiyor. Şimdi hemen mutabakat yükleme işlemine başlayabilirim. İki şekilde bu ekrana ulaşmak mümkün. Ana sayfa üzerinden yeni mutabakat oluştur linkine basarak ya da mutabakat yönetimi üzerinde yeni mutabakat oluştur linkine basarak mutabakat oluşturma işlemine başlayabilirim.
4 aşamadan oluşan bir mutabakat yükleme sürecimiz var. Hangi tür mutabakat yapacağımı soruyor KolayMutabakat. Cari mutabakat yapacağım. Birazdan yükleyeceğim Excel dosyası içerisindeki bakiyeler hangi tarih itibariyle bakiyeleri oluşturuyor? 30 Haziran tarihli bakiyeleri mutabakatını yapacağım. Bu mutabakatlar kolay mutabakat sitesi üzerinde hangi tarihe kadar işleme açık kalsın? Biz genelde mutabakatı yükleme tarihinde itibaren 15 ile 30 gün arasında bir sürenin doğru olacağını düşünüyoruz. Ben burada bugün yüklüyorum 24 Temmuz. Bunun 7 Ağustos'a kadar açık olmasını istiyorum. KolayMutabakat 7 Ağustos'a kadar bu mutabakat işlemini ile ilgili taleplerde bulunmaya devam edecek. Mutabakata yanıt vermeyenlere haftanın hangi iş günlerinde otomatik olarak hatırlatma mesajı gitsin seçtiğim panel burası. Ben haftanın her günü mutabakata yanıt vermeyenlere sistem otomatik olarak hatırlatma mesajı göndersin istiyorum. Hangi dilde gitsin? Türkçe gitsin. Biraz önce tanımlamış olduğum, ilk firmanın ayarlar bölümünde tanımlamış olduğum metin şablonlarında seçili olan metin buraya geldi. İstersen farklı bir metin şablonu seçebilirim. Bir tane vardı bende. Bunun ne olduğunu izlemek istiyorsam ön izlemeyle nasıl bir metin şablonu gideceğini burada görebilirim. Logo ve kaşeyi yüklemiştik. İşte burada hazır bizi bekliyor. Özel ayarlar bölümünde çeşitli ayarlar var. Bunların hangi durumda nasıl kullanılacağına ilişkin olarak detaylı bilgi kolayMutabakat.com sitesi üzerinde bulunan eğitim destek menüsündeki bilgi bankası ekranındaki videoları ve eğitim linklerini izleyerek detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ben devam ediyorum bu aşamada. Herhangi bir seçim yapmadım orada. Şimdi artık mutabakat verisini yükleme aşamasına geldim. Biraz önce hazırladığım Excel dosyasını uygulamaya yükleyeceğim. Bunun için dosyayı seçiyorum ve veriyi yüklüyorum. Biraz önce hazırladığım Excel veri dosyası buraya geldi. Eğer bir hata olmuş olsaydı bu dosyada burada hata mesajına ilişkin detaylar verilecekti. Bu dosyada herhangi bir hata yok. Dolayısıyla devam edebilirim. Arzu edersem biraz önce yüklediğim bakiyelerin detaylı hareket listesini de kolay mutabakata yükleyebilirim. Fakat ben bu aşamada sadece bakiye listesini yüklemek ve mutabakatı o şekilde sürdürmek istiyorum. Bu bakiyeyi oluşturan hareket listesini şu aşamada yüklemiyorum. Devam dedim ve burada şu anda biraz önce oluşturduğum mutabakat verileri ilişkin detay bilgiler, özet bilgiler buraya geldi. Artık her şey hazır. Doğru olduğunu emin oldum. Onun için mutabakat dönemini oluştur linkine basıyorum. Yeni bir mutabakat dönemi oluşturmak Üzeriz, emin misiniz? Evet, eminim dedim ve KolayMutabakat mutabakatı yükledi. Fakat henüz bu mutabakatı göndermedik. Şu anda benim gönderimimi bekliyor. Son bir kez kontrol edip buradaki uçak butonuna bastığımda KolayMutabakat bu gönderimi yapacak ve mutabakat resmi olarak başlamış olacak. Evet, mutabakatlarımı gönderdim. Artık mutabakatlarım açık mutabakatlar tabında gözüküyor. 7 Ağustos'tan sonra mutabakatlar geçmiş mutabakatlar tabında gözükmeye başlayacak ve buradan artık izleyebiliyor olacağım. Şu anda açık mutabakatlar üzerinde 4 tane firmaya mutabakat gönderimi yaptım. Ve yanıtlar da gelmeye başladı mı? Mutabakatların sonuçlarını nasıl izleyebilirim? Buna bakmak için ilgili mutabakat döneminin üzerine tıklıyorum. Evet, 4 tane firmaya yollamıştım. 2 tanesinden yanıt gelmiş. Bir tanesi cevap vermiş mutabıkım diye. Diğeri mutabık değilim demiş. 2 kişiye ise mutabakat hatırlatma mesajı ilerleyen günlerde ta ki yanıt veresiye kadar gönderilmeye devam edecek 7 Ağustos tarihine kadar. Bunlar mutabakat sayılarına göre durum. Paraya göre durumsa böyle toplam 10.000 liralık alacağımız için mutabıkım, 7.845'lik içinse mutabık değilim yanıtı verilmiş. Bunların detaylarını dashboard tarzında bir özel rapor şeklinde görebilmeniz ve izleyebilmeniz mümkün. Burada toplam 4 firmaya mutabakat yollanmış. Yanıt alma oranları grafiksel olarak ve oransal olarak burada gözüküyor. Biraz aşağı indiğimizde mutabık olanlar, mutabık olmayanlar ve cevap bekleyenler olarak çeşitli durumlar burada görüyorsunuz. Gönderdiğimiz e-posta adreslerinin durumuna ilişkin özet bilgileri de bu tablolar üzerinde izleyebilmeniz mümkün. Arzu ederseniz mutabakat performans raporunu Excel olarak da indirebilmeniz mümkün. Mutabık olmayanlar hangilerinin olduğunu bilmek istiyor iseniz ilgili linke tıklayın. Açılan sayfada mutabıkım değil diye yanıt vermiş olan firmayı görüyor olacaksınız. Bu firmanın yanıtına ilişkin detayları incele butonuyla tıkladığınızda görebilirsiniz. Evet, biz 7845 dolar yollamışız. 8000 dolarlık bir yanıt alınmış. Toplam 155 dolarlık bir fark mevcut. Burada gönderime ilişkin detaylar var. Firmanın bize özel bir not yazıp yazmadığını yazışmalar bölümünde görebilirsiniz. Firma bize bir not yazmış 155 dolarlık farka ilişkin. İstersen ben de bu firmaya bir bilgilendirme notu yollayabilirim. Eğer ekstresini yüklemiş olsaydı burada görürdüm.
Dokümanlar olmuş olsaydı yüklenen burada görürdüm. Bütün bunlarla ilgili yine detaylı kullanım bilgisini Kolay Mutabakat'ın online eğitim kütüphanesinde bulunan eğitim dokümanlarından izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde Kolay Mutabakat'a verileri yükledik ve raporları gerçek zamanlı olarak izleyebilir hale geldik. Kolay Mutabakat kullanımına ilişkin detaylı bilgi ihtiyaçlarınızı çeşitli şekillerde karşılayabilirsiniz. Bunun için kolaymutabakat.com sitesi üzerinde linkleri bulunan genel katılımlı ücretsiz webinar eğitimlerine katılabilirsiniz. 30 dakika süren detaylı eğitimler vermekteyiz burada. Arzu ederseniz sadece kişisel özel eğitimlerde alabilirsiniz. Birebir eğitim için gerekli rezervasyonu kolaymutabakat.com sitesi üzerinde online olarak yapabilirsiniz. Arzu ettiğiniz her an Kolay Mutabakat üzerinde bulunan bilgi bankasında site kullanımına ilişkin tüm detayları açıklayıcı videolarla izleyebilmeniz mümkün. Sizlere sağlıklı ve iyi günler dileriz.